Tamam, bir şey çıkarsa ararsınız öyleyse. İyi günler.
Aa merhaba hocam. Ne tesadüf ya. Hala ev arıyorsunuz galiba. Zor tabii. İşiniz Tosbağa Hüseyin'e kaldıysa ancak seneye bulursunuz.
Ne tosbağası?
Su tosbağası. Kaplumbağaya ağır kanlı işte. <laughs> Ama benim size bir sürprizim var. Buyurun hocam. Yeni evinizin anahtarları.
Ne bu şimdi Efe?
Dedim ya hocam sürpriz ev. Tam size göre ya. Ferah, temiz, depozito parası yok, emlakçı parası yok, okula 0 kilometreyken hem ben taşımanıza da yardımcı olurum.
Dur dur. Arada bir nefes al, olur mu? Bak Efe'cim.
Aa, Efe'cim dedi ya. Bir daha söyleyin hocam ne olur.
Neyi? Anlamadım.
Yok bir şey hocam yani ha ben size yardımcı olmak istiyorum. Ne var ki bunda ya? Yani siz bugün bizi cezadan kurtarmadınız mı? Ona karşılık olarak sayın işte ya.
Ama ben düşündüğümü yaptım. Tamam, yardımın için teşekkür ederim. Ama alamam bu anahtarı.
İlk atakta top kalecide kaldı. Bastır oğlum ya, bu maç burada bitmez.
Selam Deniz.
Aa selam.
Matematik notlarımı istemiştin ya. Onları getirdim.
Ha unutmuşum ben onu ya, sağ ol. Ben de ders çalışıyordum. Gerçi pek çalışamıyordum ama.
Ne oldu?
Anlatabileceğimden pek emin değilim aslında.
Aşk olsun. Hani artık her şeyimizi paylaşacaktık?
Aa, yo yo, paylaşmakla ilgili bir sorun yok, yanlış anlama. Yani anlatmaya çalışsam kelimelere dökebilir miyim onu bilmiyorum. Bu yüreğimin çok derininden gelen bir şey.
Yani aşk mı?
Bir gün benim de başıma geleceğini hiç ummazdım.
Aşk insana neler yaptırıyor ya Rabbim ya.
Matrix'e Trinity Neo'yu görür görmez işte o demişti ya. İşte o da tam anlamıyla benim.
Ruh eşim.
Aynen öyle. Bak Aslı, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Deniz. Ya ben de seni çok seviyorum. Sen de bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Aramızdaki bağ çok kuvvetli. Ve bunu hiçbir şey bozamaz. Yani sen hayatımdaki en önemli kişisin. Bu yüzden
Evet.
seni kaybetmek istemiyorum Aslı. Sevdiğim kızla yani Mine ile arkadaş olmanı istiyorum. Bence anlaşabilirsiniz. Sadece biraz çaba lazım. Beni anlıyorsun değil mi?
Anlıyorum.
Aslı ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim?
Yok, alakası yok. Böyle sevgi falan deyince babam aklıma geldi. Uzun süre ayrı kalacağız. Onu şimdiden çok. Ben gitsem iyi olacak.
Aslı? Aslı nereye?
Allah kahretsin ya!
Mine? Aslı!
Beni içeri davet etmeyecek misin?
Koray yok mu?
Kızgınsın bana biliyorum. Aslında biraz da bu yüzden geldim buraya.
Koray için mi? Benimle onu mu konuşmak istiyorsun?
Ya bırak şimdi Koray'ı. Ben sadece herkesi tanımak istiyorum. Yani hani bir yere yeni gelince...
Bana bir açıklama yapmak zorunda değilsin Mine.
Olsun. Ben yine de... Yani buraya geldiğimden beri bana iyi davranan hep sendin. Bunu bilmeni istedim sadece. Ama anlaşılan yanlış bir zamanda gelmişim. Görüşürüz.
Mine, seni eve bırakabilirim istersen. Yani hiç olmazsa bunu yapabiliriz değil mi?
Neden olmasın?
Ben üstüme bir şey alayım. Gelsene.
Tamam.
Hazırım, çıkalım mı?
Mektup.
Bir güne kadar. Çıkar haber, sen merak etme. Babam nasıl?
Niyet ettim ya Rabbim hamster hayvanını, lağım faresi niyetine ya Rabbim sen kabul et. Bismillah.
Yok, yok, yok. Deniz ne olur bulmuş olma, ne olur. Allah'ım lütfen böyle bir şey olmasın.
Hiç kendinden bahsetmiyorsun.
Neyi merak ediyorsun ki?
Yani Almanya'da hayatın nasıldı? Buraya nasıl geldin? Ne tür müziklerden hoşlanırsın? Bunun gibi şeyler işte seni tanımak için yani.
Hip hop dinlerim. Mini eteğe bayılırım. Renkli çoraplar bir numaram. Ha bir de yemeklerde köfte yerim. Oldu mu?
Bunu kastetmemiştim ama şimdilik idare eder.
Neyi kastetmiştin peki?
<laughs> Biliyor musun? Hep gülümsüyorsun.
E bunun nesi kötü?
İçimden bir ses bu güzel yüz bir şeyler gizliyor diyor. Yani ben gerçekte kim olduğunu bilmek istiyorum. Yani gözlerin derininde çok farklı bir hüzün var.
Of Aslı ya, of. Nasıl unutursun onu orada? Nasıl ya?